Tekrar fizik çözer, Metin çözer, Modern Fizikolik'e hoş geldiniz. Herkese nereden? Gaziantep Prime Kurs'tan selamlar.
Selamlar.
Gaziantep Prime Kurs'tan. Ne diyor? Tel halka sabit hızla çekilirken sevgili arkadaşlar bakın bu manyetik alana girerken manyetik akı fi ne yapıyor? Artıyor. Artarken bunun içinde oluşan manyetik alan dış manyetik alana zıt yönlü.
Evet.
Yani dışa doğru. O zaman arkadaşlar bakın manyetik alan dışa doğru olabilmesi için manyetik alandan başlayacaksın. Şöyle değil ha. Mesela buradan başlarsan olmaz. Şuradan.
Dışa doğru.
Heh. Evet, manyetik alan bana doğru. O zaman akım görüldüğü gibi bir yönünde. Peki bu manyetik alandan çıkarken ne olacak kardeşim? Bu sefer manyetik akı ne yapacak? Azalacak. Azalırken bunun oluşturduğu manyetik alan dış manyetik alanla aynı yönde olacak. Bu sefer içe doğru bak. Şuradan şöyle başlayacaksın.
Evet.
O zaman da iki yönünde oluşacak. Yani girerken ve çıkarken oluşan akım aynı. Ha, tamamen bu manyetik alan içerisindeyse arkadaşlar bak şurada hareket ediyorsa burada manyetik akı sabit olduğu için manyetik akı değişimi sıfır olur ve indüksiyon akımı oluşmaz. EMK'sı akımı sıfır. Çünkü manyetik akı değişmiyor. İndüksiyon akımının sebebi neydi? Manyetik akı değişimi. İşte şu. Manyetik akı değişimi bak. İndüksiyon EMK'sı eksi delta fi bölü delta T. Tabi manyetik akı değişim hızı. Yani mesela diyelim sen bunu V hızıyla çekersen oluşan akım I ise 2V hızıyla çekersen 2, 3V hızıyla çekersen 3.
2.
Çünkü süre ne yapar? Azalır.
Azalır.
Evet sevgili kardeşlerim. Ne olmuş? Mıknatıs artı X yönünde sabit V hızıyla çekilirken bak kardeşim. Bunun oluşturduğu manyetik alana böyle geldi buradan girdi. Aha bu yönde mi?
Evet.
B. Sağa doğru. Uzaklaşırsa manyetik akı ne yapacak? Azalacak. Manyetik akı azalacak. Azalırsa bu bunu ne yapacak? Aynı yönde oluşturacak. Yani B üssü de aynı yönde. O zaman arkadaşlar bakın. Baş parmak manyetik alan yönünü gösterecek şekilde kardeşim tut bakın.
Evet.
Heh. Gösterecek şekilde evet. İşte avuçlayacaksın bak. Şimdi mesela buradan tutsan avucunun dışında değil.
Yukarı doğru.
Buradan o zaman.
Evet.
Şöyle alttan avuçluyorsun. O zaman akım aha böyle geldi.
İki yönlü.
Bir. Hayır bak aha böyle geldi.
Yukarı doğru.
Tam bunu bak altından giriyor.
He, tamamdır. O zaman bir yönünde.
Ya. Şimdi iki yönde olsa o zaman avucunun içinde olmaz. Bak bobin avucunun dışında kalır. Bir yönünde olması lazım. Bak avucunun içine alacağız.
Evet.
Her zaman arkadaşlar bu düz tel de olsa, çember de olsa, bobin de olsa avucumuzun içinde olacak. Avuçlayacağız. Ne diyoruz buna? Avuçlama yöntemi. Aha böyle avuçluyoruz. Evet diyorlar hocam ne bulsak avuçlayacak. Evet, ne bulsan avuçlu olur. Ne bulsan avuçlu olur.
Şimdi sevgili kardeşim benim anlatacağım ikinci yöntem şu. Ne demiştim? Eğer mıknatısla bobin birbirinden uzaklaşıyorsa çekmek isteyecek, yaklaşıyorsa itmek isteyecek. O zaman çekmek isteyeceği için burası N kutbu, burası S kutbu gibi olur mu?
Evet.
Oluşturduğum manyetik alanda B üssü bu yönde olur mu? Evet. B üssü sağa doğru olacak şekilde avuçladığımda şöyle arkadaşlar görüldüğü gibi alttan avuçluyoruz. Akım da bir yönünde işte bakın geldi, geçti. Evet. Geldik güzel bir soruya. Şekildeki iletken X halkaları sabit tutulurken üretece bağlı bobin ok yönünde hareket ettiriliyor. Şimdi kardeşim gayet güzel bir soru. Buradan geçen akım bu mu?
Evet.
Evet, dört parmak akım yönünü gösterecek şekilde şöyle bir avuçla millet bir görsün. Ha, manyetik alan efendime söyleyeyim sola doğru oluştu mu?
Evet.
Bakın arkadaşlar buradaki manyetik alanın yönü bu. B manyetik alanı. Peki anam babam bu buna yaklaşıyorsa bunun içerisindeki manyetik alan ne yapıyor? Artıyor değil mi?
Evet.
Artıyor. O zaman bu buna zıt yönde bir B üssü oluşturacak. Bu da uzaklaştığı için buradaki manyetik alan ne yapıyor? Azalıyor. Bundan uzaklaşıyor. Azaldığı için aynı yönde bir B üssü oluşturacak. İşte bak şu şöyle kardeşim bak burada zıt yönde oluşturduğu için B üssü.
Evet. Baş parmak burada doğru.
Heh, ne oldu bak şöyle avuçladığımda iki yönünde değil mi?
Yukarı doğru, evet.
Heh. Bakın arkadaşlar şöyle şu soldaki X için konuşuyorum. X için kardeşim şuraya ha. Şunu alalım. Alamadım mı? Ha. X için konuşuyorum. Şöyle arkadaşlar dört baş parmak manyetik alan yönünü gösterecek şekilde şöyle avuçladığımızda görüldüğü gibi iki yönünde. Burada kardeşim bak baş parmak sola doğru göster. Evet avuçladım. Hangi yönde oldu?
3 yönünde.
3 yönünde oldu. Evet arkadaşlar. Y için konuşuyoruz. Evet görüldüğü gibi. Evet en sorulabilecek zor sorulardan biri işte bu sevgili arkadaşlar. Hem bobin oluşturduğu manyetik alanı hem buradaki manyetik akılar. Bak dikkat ederseniz arkadaşlar zıt yönlü değil mi? Yaklaşırken uzaklaşırken.
Evet.
Zıt yönlü bak. 2 ile 3 birbirine zıt yön. Evet kardeşim ne demişler? Olduğu kadar olmadığı kader.
Kadar.
Evet. Ve coğrafya kader. Aynen. Fakat bazıları için arkadaşlar adam coğrafyayı da aşıyor yani. Demek ki efendime söyleyeyim biraz da kader gayrete aşık. E sen çalışma yerinde dur de ki coğrafya kader. Yani o zaman kader olur tabi. Manyetik alanda hareket eden telde oluşan EMK, elektromotor kuvvet. Şimdi anam babam gayet kolay, hiç canını sıkma bak. Burada sevgili kardeşim dört parmak manyetik alan yönünü, baş parmak hızın yönünü ve avuç içi akımın yönünü artı yüke etki eden kuvvet, avuç dışı da eksi yüke etki eden kuvveti gösterir. Bakın elektronlar aşağı doğru, evet görüldüğü gibi artı yükler yukarı doğru akım. İşte arkadaşlar burada oluşan efendime söyleyeyim indüksiyon EMK'sı bavul.
Eğer V ile L arasında bir açı varsa burada sinüs 90 değil mi?
Evet.
O zaman çarpı sinüs alfa.
1.
V ile L arasında bir açı var ise. Tabi bu açı B ile V arasında da olabilir. Bu açı B ile L arasında da olabilir. Ama genellikle arkadaşlar burada tel manyetik alana dik veriliyor. Onlara bakacaksın. Zaten manyetik alan tele dik. Hıza da dik. O yüzden konuşmaya gerek yok sevgili kardeşim. Evet sevgili kardeşim, işte burada bak manyetik alan dedim dik. Zaten bu açı 90 derece. Bavul çarpı sinüs alfa. Bak kardeşim, sana şurada bir açı verilmiş olsa beta mesela. Sen bu açıyı kullanır mısın? Kullanma. Niye? Çünkü bu telin yatayla yaptığı açı, atalarımız ne demiş kardeşim? Her gördüğün sakallıyı deden zannetme.
Evet.
Bunun telin yok yatayla yok düşeyle yaptığı açı seni beni onu şunu bunu ilgilendirmiyor. Evet sevgili arkadaşlar, bakın bu konu dünyada yapılan öğrenciler arasında, Türkiye değil. Efendime söyleyeyim, araştırmada anlaşılması en zor. Ama bana göre gayet zevkli ve güzel bir konu, biraz soyut. Arkadaşlar bakın, manyetik alan bulunurken avuçlama yöntemi, manyetik kuvvet bulunurken tokatlama yöntemi. Burada da zaten tokatlama yapıyoruz. Bak, dört parmak manyetik alanın yönünü, baş parmak hızın yönünü, avuç içi akımı. Lan daha bundan kolay ne olsun? Aha iyi.
Evet.
Bu kadar. Evet. Her zaman da arkadaşlar bakın, etki eden manyetik kuvvet de her zaman sağa doğru çekiyorsan sola doğru. Bak, dört parmak manyetik alanın yönünü, baş parmak akımın yönünü, bak avuç içi kuvveti. Tokatla şak şak. Evet. Direnç üzerinden geçen indüksiyon akımının yönü ve büyüklüğü nedir? Şimdi canım kardeşim, burada meydana gelen indüksiyon EMK'sı B çarpı 2V çarpı L mi?
Evet.
Bavul. O zaman I eşittir epsilon bölü R değil mi?
Evet.
2 bavul bölü R. Bu kadar. Evet, hangi yönde? Ben akım bu yönde almıştım. Bak dolandır kardeş. Aha bir yönde bak. Akım aha böyle dolanıyor. Burada işte arkadaşlar bak şuna dikkat edin. Meydana gelen indüksiyon EMK'sının artısı yukarı eksi. Niye? Çünkü akımın yönü artıdan çıkacak, eksiye girmişken. Artıdan çıkmışken eksiye girmişken.
Evet.
Evet sevgili dostlar. Şimdi gelelim kuru fasulyenin kuru yararlarına. Buna göre tellerde oluşan indüksiyon EMK'ları arasındaki ilişki nedir? Şimdi güzel kardeşim, her zaman ya hızı dik hale getireceğiz ya teli. Şimdi ben bu teli hıza dik hale getirsem bunun dik bileşeni şu kadar mı? Bunun dik bileşeni aldım. Yine aynı. Şu kadar mı? Yani bu kadar.
Evet.
Bak bavul, bavul, bavul. Yani Edirne sevgili dostlar. Bizim için önemli olan dik hale getirmek. Güzel kardeşim.
Ya teli hıza ya hızı teli. Dik hale getiriyoruz. İşte telin manyetik alana dik bileşeni. Bak hıza dik hale getirdim. Hıza dik hale getirdim. Burada görüldüğü gibi arkadaşlar zaten manyetik alan her türlü hepsine dik. Evet dostum ne diyor? Düzgün manyetik alan içinde vermiş. İşte 4 ile 4 ile bu L'ymiş, bu 3 L'ymiş falan filanmış. Rx ve Ry dirençlerinden geçen akımların oranı nedir diye sorulmuş. Şimdi güzel kardeşim 4 parmak manyetik alan yönü bak dışa doğru.
Evet.
Baş parmak sizin yönünü avuç içi EMK'yı gösteriyor. EMK'nın artı kutbunu. Artı eksi. Evet. Aynı şekilde arkadaşlar şunu yaptığımda burada kardeşim şunu yapabilirsin. Bak. Hepsi aynı manyetik alan içinde değil mi? Hani böyle arkadaşlar şunu dışarı doğru göstermek zor ya.
Evet.
İçe doğru. Hepsini içe doğru al. Hiç sıkıntı değil. Çünkü değişen hiçbir şey olmaz. Çünkü hepsi için ters çevirmiş olurum değil mi? Hepsi için ters çevirmiş olurum. Bak bu da bir yöntem size arkadaşlar söyleyeyim. Ya da mesela diyelim ki içe doğru aldım. Bak çok kolay. Dışa doğru alsam bunun tersi işte. Bak çık tersi oldu.
Evet.
Ama hepsi için tersi oldu. Dolayısıyla hepsini içe doğru kabul edebilirsin. Hiç sıkıntı yok. O zaman içe doğru kabul ettim. Şunun oluşturduğu ne oldu kardeşim? Artı eksi 4 bavul oldu mu?
Evet.
4 bavul. Peki şunun oluşturduğu, evet şöyle arkadaşlar içe doğru aldım artık. Ha, ne oldu kardeşim? Aha bu artı eksi, eksi artı. Bak artı eksiye olduğu için bunları ne yapacağım? Toplayacağım değil mi?
Evet.
Evet. Şu şekilde. Bu da bu şekilde. Arkadaşlar artı eksiye bağlı ve bunlar seri değil mi? O zaman toplayacaksın. 3 kere 4 12 bavul.
12.
12 bavul. Bunlar aynı yönde olduğu için 4 bavul, 12 bavul daha 16 bavul.
6.
Oradan buradaki EMK'mız 16. Bavulu boş ver orada kalsın. Buradan geçen akım 16 bölü 4 4.
5, 4, 4.
Ha. Şimdi şuradan geçen arkadaşlar. Bakın şu L kısmından geçen yukarı doğru, yukarı doğru. Şurayı bir silim. Evet. EMK'nın artı kutbu. Avuç içi EMK'nın artı kutbunu gösteriyor. Evet burada arkadaşlar görüldüğü gibi aşağı doğru, aşağı doğru. Şimdi buradaki 2 bavul değil mi?
Evet.
B çarpı 2V çarpı L, burası 2 bavul. Burası 3 L çarpı V 3 bavul. Bunlar birbirine zıt bağlı olduğu için 1 bavul.
1 oldu.
O zaman buradan geçen akım 1 bölü 1, 1.
1.
Yani o zaman direkt 1 diyoruz. O zaman cevabımız 1, 2, 3, 4 burada gözükmüyor. Evet. Yani sorabilecekler de bu konuda en zor soru bu ha.
Evet sevgili dostlar, şimdi bir noktası etrafında çembersel hareket yapan telde oluşan indüksiyon EMK'sından konuşacağız. Şimdi kardeşim tamam, şu uç nokta V hızıyla döndürülüyor, çok güzel. Ama bu O noktasının hızı ne? Sıfır.
Evet.
O zaman ne olacak kardeşim? Ben burayı V alsam burası sıfır. O zaman bunun ortalama hızını alacaksın. Yani V bölü 2. O zaman meydana gelen indüksiyon EMK'sı bavul bölü 2. Peki biz düzgün çembersel harekette V eşittir çizgisel sürat W çarpı R demedik mi?
Evet.
İşte buradaki R ne? Bunun boyu L. O zaman arkadaşlar burada V yerine W çarpı L yazacak olursam L'yi böyle normal L de yazabilirsin. Şöyle yazanlar da var. O önemli değil. O zaman E eşittir B W L kare. Böyle normal yazayım. Bölü 2. Şimdi genellikle arkadaşlar bu tür kıyaslama sorularında aynı manyetik alanda döndürülen aynı açısal süratte eğer buralar sabitse, aynı ise demek ki meydana gelen indüksiyon EMK'sı L kare ile doğru orantılı. Sorularda en çok bununla karşılaşıyoruz. L kare ile doğru orantılı. Tamam mı kardeş?
Tamam.
Evet, işte ÖSYM'nin de arkadaşlar sorduğu bir soru tarzı ile birlikteyiz kardeşim. Şimdi herhangi bir çubuk bir noktası etrafında arkadaşlar ister bükülsün ister bükülmesin herhangi bir açıyla da bükülmüş olabilir. 90 ile isterse bükülmemiş olsun, isterse 60 ile 120 ile falan, ister şöyle, hiçbir anlam ve önemi yok. Şurası L1, şurası L2. Meydana gelen indüksiyon EMK'sı burada L1'in karesi E1, burada meydana gelen ise L2'nin karesidir. Değil mi? Bir önce gördük. İndüksiyon EMK'sı L kare ile orantılı. En pratik çözümü bu arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir yönde oluşan indüksiyon EMK'sı diğer yönde oluşan indüksiyon EMK'sına zıt yönlü. Diyelim ki A bu yönde döndürülmüş olsun ve manyetik alanda içe doğru olsun. O zaman kardeşim bak şu sağ tarafta şurası O olsun, K olsun, L olsun. OL aralığında bak avuç içi arkadaşlar O'ya doğru artı eksi. Şimdi şöyle bak K ucu aşağı doğru dönüyor değil mi?
Evet.
Evet bak aşağı doğru dönüyor ve avuç içi O'ya doğru eksi artı. İşte bunlar her zaman arkadaşlar zıt yönde olduğu için EKL eşittir. Diyelim şu E1 olsun. E1 burası E2 olsun. E1 eksi E2'dir. Her zaman.
Evet. Şimdi bakın bir daha göstereyim. Orası biraz sanki diyeceksin hocam karıştı. Aha şu yönde mi dönüyordu? Evet, bu yönde dönüyordu. Şimdi güzel kardeşim onu da hatta bir kırmızı kalemle ve manyetik alanımız da içeri doğru olsun. Bir daha yapalım. Dört parmak manyetik alanın yönünü, baş parmak hızın yönünü, avuç içi değil mi? Heh, bu sefer bence ters döndürdüm. Bir şey olmaz. Yine mutlaka zıt yönde olacak. Evet arkadaşlar şu K ucuna bakın. K ucu bu yönde dönüyor değil mi? Dört parmak manyetik alanın yönünü, baş parmak hızın yönünü. Bak avuç içi bu sefer. Evet. Görüldüğü gibi bunlar ne her zaman? Zıt yönlü. Şimdi bak kardeşim. Gelelim buraya. 3'ün karesi kaç? Bak var 3. 9. Burası 9 epsilon. Burası 2'nin karesi 4 epsilon.
4.
Sana ne demiş? O L arası 36. 4 epsilon 36. Bize sorduğu ne? KL. Bak epsilon KL. 9 epsilondan 4 epsilonu çıkar.
5.
5 epsilon. 5 çarpı 4 epsilon 36 ise epsilon ne oldu? 9. 5 kere 9 45.
45.
İşte arkadaşlar bu sorunun en pratik çözümü budur. Evet sevgili dostlar, son sorumuza geldik bu videoda tabi. Ondan sonra devam edeceğiz. Düzgün manyetik alan içinde O noktası etrafında sabit hızla döndürülen eşit bölmeli. Evet. Epsilon EX bölü epsilon EY. Şimdi bak kardeşim, bunun en pratik çözümü ne? Şimdi O noktası etrafında dönen şurası 1 değil mi?
Evet.
1'in karesi 1. Bak şu iki nokta arası 2'nin karesi 4. O zaman buraya ne kaldı?
3.
3. Şimdi 3'ün karesi 9. O zaman buraya ne kaldı?
5.
5. Bak ne kadar kolay. E x'e x'e ne oldu?
5. He, 8.
8. Peki E Y O
4.
Y O 4. O zaman böldüm.
2.
2. Bu kadar. Tabi niye biz bunların karesini aldık? Bak biraz önce de söyledim. Epsilon orantılıdır L kare ile. Yani kardeşim bak 1, 3, 5, 7, 9 falan diye gidiyor. 1, 3, 5, 7, 9. Bakın arkadaşlar şöyle soru da var. Mesela bak ben bunu 4'e bölüm bu nokta etrafında döndüreyim. Şimdi burada sana adam bu O noktası K, L, M, N diyor ki hangi toprağa göre efendime söyleyeyim potansiyeli sıfır olan nokta nerededir? Bak toprağa göre potansiyeli sıfır. Şimdi burası E, 3E epsilon ya da 5 epsilon, burası 7 epsilon.
7.
Bak bu noktayla bu nokta arasındaki potansiyel fark 16 mı?
Evet.
Bak 4'ün karesi 16 zaten. Bak 4'ün karesi 16. O zaman burası eksi 8, burası artı 8 örneğin. Ya da tersi fark etmez.
Hmm.
O zaman eksi 8'den artı 8'i toplayacaksın ki sıfırlasın. Bak buraya geldin.
4. Buraya gelsen 9 artı 1 olur. O zaman şuralarda bir yerde işte bak. Ya da bak artı 8'den 8 birim. 7 gelsen buraya biraz daha aşağı geleceksin. Demek ki L ile M arası potansiyel 0 olan nokta bu. Bak şu O noktasından yarımın üzerinde. Millet gidip çoğu M noktası diyor. Diyor ortası ya.
Evet.
Ondan sonra narinay ninay noma geliyor. Evet sevgili arkadaşlar, bir daha görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Modern Fizikolik'te kalın. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bütün insanlığa duyurmayı unutmayın.